Neden doktor oldun?
Bilmem. Sen neden polis oldun?
Kızlar üniformalı erkeklere bayılır dediler.
Başını belaya sokmayacağına söz verirsen ben seni götürürüm. Sırf o sevimli çocuğun hatırına ama.
Tamam tamam, söz veriyorum, tamam.
Baba kaç! Kaç!
Ya alıp kaçırsaydı Sinan'ı o manyak?
Manyak dediğiniz çocuğun babası.
Siz kimsiniz hanımefendi?
Başını belaya sokacağını biliyordum.
Siz küstahlığı da tam beceremiyorsunuz.
Hayatımda gördüğüm en zavallı insan değilsen bile ilk üçe kesin girersin. Of!
Ben bu lafları daha önce de duymuştum biliyor musun?
Hiç şaşırmadım. Beyoğlu'nun 3. sınıf barlarında senin gibi dikiş tutturamamış kadınlardan biri bunu söylemiştir. Elindeki kadehi de yüzüne boşaltmıştır kesin.
Yok ya, o kadar da kaba biri değildi.
Ha, ne yaptı?
Evlendi benimle.